Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber musakka yemeği yapacağız. Fırında yapacağım yemeğimi. Şimdi burada 4 tane patlıcanım var ve soydum. Tuzlu suya koydum. Patateslerim var. Domates, biber, soğan ve kıymam var. Şimdi patlıcanlarımı ve patateslerimi kızartmak için tavaya alalım. Evet, patateslerimi kızgın yağ attım. Şimdi biraz renkleri dönene kadar, çok da fazla kızartmayacağım. Renkleri dönene kadar hafif bir kızartacağım. Evet, patateslerimizi fazla kızartmıyoruz. Şöyle hemen borcam tepsimize alıyoruz. Evet, şimdi patlıcanlarımızı tavamıza alıyoruz ve onları da hafiften kızartıyoruz. Şu şekilde. Evet, patlıcanlarımızı da kızarttık. Tepsimize aldık. Şimdi soğanlarımızı sarartalım. Evet, soğanlarımız sarardı. Şimdi kıymalarımızı ekliyoruz. Evet, kıymalarımız da kavruldu. Şimdi biberlerimi atıyorum. Biberleri büyük büyük doğradım. Çünkü fırında da pişecek. İçinde kaybolmasınlar diye. Evet, şimdi domateslerimizi de ekliyoruz. Harika bir harç oluyor. Evet, domateslerimiz de kavruldu. Şimdi salçamızı ekliyorum. Evet, karabiberini, baharat olarak sadece karabiber ve tuz. 1,5 tatlı kaşığı da tuz.
Evet, şimdi içine bir bardak kadar su ilave ediyorum. Ve üst harcını kaynamaya bırakıyorum. Daha sonra tepsimizin üzerine dökeceğiz. Evet, harcımız kaynadı. Şimdi tavanın altını kapatıp tepsimize dökelim. Evet, harcımızı şimdi patlıcanlarımızın üzerine döküyoruz. Evet, şimdi burada domateslerim var. Domateslerini de üzerine diziyorum. Evet, domateslerimizi de dizdik. Şimdi aralarına şöyle uzun uzun biberler yerleştiriyorum. Ve musakkamız fırına girmeye hazır. Şimdi fırında da bir 40 dakika kadar pişecek. Daha sonra da pişmiş halini sizlere sunacağım. Evet arkadaşlar, musakkamız pişti. Görünüş harika. Şimdi servis tabağımıza alıp son kez gösterelim. Evet arkadaşlar, servis tabağımızda görünüş şu şekilde harika. Tavamızda da tepsimizde de şöyle harika bir musakka oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.